Uzak Şehir dizisine boykot darbesi. Midyat'tan sert tepki. Başrollerini Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın paylaştığı ve çekimleri Mardin'in Midyat ilçesinde gerçekleştirilen Uzak Şehir dizisi sosyal medyada adeta linç yağmuruna tutuldu. Sebep ise dizinin başrol oyuncularının eş zamanlı olarak Coca-Cola reklamı paylaşmaları. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sonrasında Türkiye'de geniş yankı uyandıran boykot çağrılarına rağmen markanın reklamını yapan dizi oyuncuları büyük tepki topladı. Kamuoyunda oluşan tepkiler çığ gibi büyürken en sert açıklamalardan biri dizinin çekildiği ilçeden geldi. Bu şehir vicdanını satanı kabul etmez. Eğitim Bir-Sen Midyat İlçe Başkanı Hüseyin Yücel, yayınladığı açıklamayla Uzak Şehir ekibine adeta kapıyı gösterdi. Yücel'in açıklamasında şu ifadelere yer verildi. İlçemizde çekilen ve halkımızın bağrına bastığı bu dizi artık ilçemizde istenmiyor. Bu şehir acının karşısında susanı da, üç kuruşluk sponsorluğu uğruna vicdanını satanı da kabul etmez. Uzak Şehir dizisi bu halkın kalbinde artık sadece adı gibi uzak, sosyal medya ayağa kalktı. Oyuncuların Coca-Cola reklamını aynı anda paylaşmaları izleyiciler tarafından bilinçli bir kampanya olarak değerlendirildi. Sosyal medya platformlarında numara Uzak Şehir boykot etiketi kısa sürede gündeme taşındı. Birçok kullanıcı diziyi izlemeyi bıraktıklarını ve boykot ettiklerini duyurdu. Dizi ekibi sessizliğini koruyor. Gelişmeler üzerine gözler yapım ekibi ve başrol oyuncularına çevrildi. Henüz konuya ilişkin resmi bir açıklama gelmedi. Ancak Midyat halkından yükselen bu sert tepkinin ardından dizinin geleceği belirsizliğe girmiş durumda. İzleyicinin vicdanını yaralayan bu reklam paylaşımının ardından Uzak Şehir dizisinin nasıl bir yol bekliyor? Dizi setine gerçekten veda mı edecek?